Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Brawl Stars'ta kostümler indirime girdi. Şu bur Burger Burgerloo neden, yani burger, hakikaten bu niye bu kırk liraya? kırk lira etmez ki kostüm ya. Genie Genie'nin kostümü de indirime girdi. yüz elli elmastan seksen elmasa indi. İnmiş. Brock sahilde de indirimde. Bu kostümler de indirimde. Eğer almak istiyorsanız, yani almayı düşüneniniz varsa buradan indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Mao karakteri de çok ilginç. Mao muydu, Mao muydu, öyle bir şeydi. Ben söyleyemediğim için fazla. Bir ara bunun sesini de yaparım. Yani sesinin benzerini yaparım bir ara. Hala videoma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ve kanalım ve beğeni atmayı unutmayın ki ben de daha çok böyle içerikler yapmaya devam edeyim. Edebileyim daha çok. O yüzden abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Yani like atmayı unutmayın. Like'a abanın o yüzden. Piper da seçiliyor da ben Edgar'ı banlayacağım. Edgar'ı banladım çünkü Edgar çok seçiliyor. Crow'u seçtim. Vur kaç vur kaç yapacağız çünkü. Vur kaç vur kaç. Rakip rakipler Rico'yu, Maisie'yi ve Tick'i seçti. Ben Crow'u seçtim. Spike seçildi. sekiz bir seçildi.
sekiz bir yavaş. Keşke ona hızlandırma ekleseler. Aynı Frank'e ekledikleri gibi. Canını azalttığınızda hani Frank'in atışları hızlanıyor ya. Keşke sekiz birinde vuruldukça hızı da artsa, hareket hızı artsa. Daha güzel olurdu. Biz süperiz dostum, hadi. Let's go. Yok ettim. Hayır. Dostum. Şak. Şuradan da şunu indirelim. Hop. Çok iyi. Çok iyiyiz. Sürpriz. O da bana sürpriz yaptı. Hayır. Dostum şaka mısın? İşte bu. Let's go Spike. Spike adamım ya. Spike. Let's go. Hükümdar Rico ise biz de hükümdar Crow'uz. Onlar hük o hükümdar Rico ise biz de hükümdarız. Hükümdar oyuncuyuz. Ah be, ölmedi. Haha, sen de öldün, ne haber? Ölmüyor bunlar ya. Heh, sonunda. Dostum sekiz bir kurtardım seni. Hiper şarj.
Oo. Hayır. Spike öldü ya. Bu hiç iyi değil. Neden öldün? sekiz. Neden öldün Spike? Az önce kazanıyorduk. Şimdi niye ara- Şimdi niye kaybettik? Bu arada bu etaplardan bir tanesinde Sünger Bob'un evi var. Bir de Squidward'ın evi var. Fark edeniniz varsa ya da fark etmediyseniz onu da gösterebilirim bir ara. Ters köşe. Ya ölme dostum ya. Az daha ben de ölüyordum. Hadi Spike. Hayır. Şu Maisie'yi öldürsem çok güzel. Hayır. Şu Maisie'yi hile yaptığı için şey yaptım. Banladım. Yani şikayet ettim. Adam hile yaptı ya. Oyuncumuzu öldürdü. Haksızlık. Haksızlık yaptı. Bu arada bu haritada Clancy karakterini seçerseniz çok iyi. Clancy karakteri çok güçlü çünkü. Burada kimi banlayalım? Piper'ı banlayacağım. Piper nerede? Piper. Elveda Piper. Kit'e bak. Kit. Süt vereyim mi sana Kit? Bir tas süt vereyim. Süt içsin. Garibim. Biraz büyüsün. Meow desin. Etrafta meow meow gezsin.
Dalga geçmiyorum bu arada. Kit'i sevdiğim için söyledim. Hadi dostum bir şey seç. Chester. İyi de Frank'i niye seçtin ki? Frank yavaş ki. <coughs> Tamam. Vurulduğunda atışları hızlanıyor ama gene de yavaş. Rico, Berry, Jesse. Hmm. Üçlü combo. Değişik. Hükümdar Rico geldi yine. Hükümdar Rico. Az önce çok iyi gidiyorduk. Sonradan kötü oldu. He, işte bu arada Sünger Bob'un evi ve Squidward'ın evi. Onların evi de dip dibe bu arada. Kapı komşuları. Hayır. Ben niye öldüm direkt ya? Al sana Rico. Öldüremiyorum ya. Allah Allah. Abi şaka mısın sen ya? Abi şaka bunlar ya. Her ne şaka? Harbi şaka bu ya. Şuna bak ya. Yaraladılar resmen ya. Şu haritada ben de kazanmak istiyorum ya. Al işte kaybettik. Çok sinirlendim ya. İşte Rico ile Jesse gelirse sıkıntı oluyor. Ama Clancy bu haritada güçlü.
Oy, adamlar öne geçti bayağı. Abi bu ne ya? Şaka bu ya. Resmen. Kaybettik. İyice kü- iyice düştü ya. Aşamalı da iyice düştü ya. Yükselmem gerekirken iyice düşüyor ya. Şaka gibi ya. Ama yükseleceğim. Bir yolunu bulacağım, yükseleceğim. Bak ya, gitti Crow'u seçti ya. Seçeceğim karakteri seçti ya. Ben de Melody'yi seçtim. Hızlı karar verdik. Shelly, Emz, Me Melody. Ben de diyecektim Melody. Rakiplerde de Fang, Leon, Crow. Crow'u aldı ya. Gıcık bot.
Abi ben değmedi bile ya. Of ya. Al işte. Dakika bir gol bir ya. İyileş çabuk Melody. Ya bir git ya. Leon'a bak ya. İyi de o klonu ki. Klonunu yapıyor. Gerçeği burada işte. Adamlara hiçbir şey işlemiyor ya. Sonunda. Ya abi sen ne ara öldün ya? Şaka mısın ya?
Şaka gibi ya. Neyse. Video bu kadardı. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zili de kapalıysa onu da açmayı ve tümü yapmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Bay bay. Ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.